Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Challenge'ın ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. O videoyu beğendiniz. Ee, ben Ginny'yi seçeceğim. Hazır. İnşallah becerebiliriz. Adam kesemiyor ki. Abi hayır. Arkadaşlar pusucularla bir gün işte ya. Pusucularla bir gün. He, yakalandın işte. Arkadaşlar o adama ne oldu ya? Kaç. Şimdiki Troll Challenge'ın zamanı. Kimle arkadaş olursak. Abi kimse de bizle arkadaş olmuyor ki. Hayvan Piper iş başında. Abi şaka mısın? Abi şu cini beni çok gıcık etti ya. Ciniyle oynamayacaktım aslında. Ben hani güçsüz bir karakter bu. Ben de savaşçı seçeceğim. Boko. Aynen bu seçsin o ya. Bakalım kimi seçecek. Savaşçı önereceğim. Nerede? Blue. Yakından başka bir karakter yok mu? O zaten ben de sekiz iki isteyecektim. Neyse hadi başlayalım. Poco. Var ya hayvan gibi vuruyor. Bir görsen. Gören sanır. Oo ben kestim adamı. üç. Çoluk. Şimdi beni satacaklar çok büyük ihtimalle. Şunu şu kutuları alırsam mükemmel olacak. Tamam.
Şunu alayım. sekiz bir tonu alır. Kimse yok ki. Pokolar haram oldu. Oha lan. Çalıdan birisi çıktı. Abi. Üf, çok kaşındınız lan. Oğlum videonun adı, videoyu değiştiriyorum lan. Gel. Gelsene hadi. Hadi. Neredesin dostum? Kaçtın değil mi topuk? Allah ne verdiyse dedin topuk. Kes onu. Aferin. Kaç şimdi. <laughs> Ha, oraya sıkıştın dostum. Ya ulti atacak. <laughs> Ama gene ölecek. O kesin. Abi. Kaç. Evet aldık. Arkadaş olamadık. Neyse arkadaşlar, bu troll challenge olmayacak. Biz normal kupa kasacağız arkadaşlar. Çünkü troll olmuyor işte. Biz bunu beceremiyoruz. Onu tek hesaplaşmada kendim yapacağım. Ee, hazır. Hazır şimdi. Evet. Ben direkt yine ortaya yardıracağım. Abi öleceğim, öleceğim. Öleceğim lan. Kaç. Ölüyordum. Neyse biz ortaya gidelim. Kurduğun hayalleri al. Neyse ben şimdi şuraya giderim. Ateş. Uuu. Tamam, bu maç bizde o kesin de. Tamam kestim. on iki olduk. Sen oradan ben buradan. Dur, dön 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 dön. Yo, troll challenge'a devam. Tamam. <laughs> Troll işte bak, bu ilk sonunda ya becerebildim trollü. Bekle, arkadaş olmayı dene. Arkadaş arkadaş arkadaş. Arkadaş. Arkadaş olsanıza. Oğlum arkadaş olun. Şşş. Kime diyorum? Neyse tamam, öldürelim sizi. Hiç sıkıntı değil.
Kurduğun hayalleri. Ay. Ayağım kaşınıyor ya. Oğlum Poco ile birinci oluyorum ben. Neyse hadi. kırk iki. Ben hazırım, böyle iyiyim ya. Sonunda bir kişiyi becerebildim arkadaş olarak. <laughs> Şimdi ben şuradaki iki taneyi alırım. Şimdi, şimdi şunlardan güzel bir ulti kasarım diye düşünüyorum. Kasamadık ki. Orada şey var. Niye gittin? Neredesin dostum sen şimdi? Kurdu. Kaç. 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 Şimdi kaçmayı becerdim. Çok gücü oynuyor şuradaki. Oo reis fenasın başa belasın taktiği ha. Neredesin lan? Gel lan buraya. Gelsene, ne oldu, korktun? Abi sıkıştıramadım. Gel. Hayır kaç. Abi. Oo şurada bir pusan yok değil mi lan? Hı. Abi kaç, şu Piper'lar tehlikeli ya. Ha! Çok pis arada kaldım. Hayır. Hayır. Hayvan gibi arada kaldım lan. Arda da arada kaldı. Üstlerine gelmesini bekliyor. Kaç topuk. Ha, üç iki bir. Hayır, bir saniye kala. Bir saniye ya. Bir, bir de beşinci olduk. O kadar oynadık oynadık. Beş, beşinci mi olduk? Neyse. Ben de savaşçı seçeyim. Rosa. Aynen. Oltayı almada çok işe yarar. Evet arkadaşlar. Bu da bizim son elimiz olsun. Bu birazcık kısa olsun. Arkadaşlar bu arada yedi abone olduk. Çok teşekkür ederim. Hani bence iyi gidiyoruz. Ben, ben ortaya dalacağım direkt. Allah ne verdiyse ortada işte. Kaç. Kaç.
Gel buraya lan, gel lan, gel. Aa! Nasıl ya beşlik? Beşlik beni nasıl kesebiliyorlar? Neyse ortada işimiz kalmadı. Şu Shelly'yi falan kesmem lazım. Şu Colt tehlikeli oynuyor. Abi kaç, hayvan gibi vuruyor lan. Abi kaç. Hayır. Hayır, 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 hayır. Abi ya. Şaka mı bu ya? Ne tür bir şaka ya? sekiz biti seç ya. Neyse. Neyse. Hadi. Ortaya yardıralım gene. Hmm, troll challenge'ı unuttuk ya. Yapamıyoruz ki. Abi kaç. Aa, ortada kaldım. Hayır, iki tane emzin arasında kaldım. Abi ya şu emzlerin arasında kalmak çok kötü bir duygu. Neyse arkadaşlar, sonunda becerdik bir kere yapmayı. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Hoşça